yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden bugüne kadar ülkemizde mazota tam on iki defa zam geldi. Yetmedi, on beş Temmuz gecesi bu ülkede selalar okunurken Cumhurbaşkanı mazotta altı liralık Ö T V, K D V zammı yaptı. Yetmedi, bu akşam da yaklaşık bir buçuk liralık bir zammın gelmesi söz konusu.
Ben geçen sene bugünlerde altı bin liraya borsaya altı bin yirmi liraya, altı bin yüz liraya bu da arpa satıyordum. Bugün o arpayı beşe, beş buçuğa zor verebiliyorum. Ki buğdayda altı bin liraya satılan buğday, inan bak geçen sene bugünlerde sekiz bin üç yüz liraya ben buğday sattım. Ama şimdi götürüyorum, almıyor. E diyor ki bana borsaya, ofise götür. Ben ofise götürüyorum. Ofis bana bugün mesela gün almaya kalkıyorum, bir aylık gün veriyor. Veyahut da on beş günlük gün veriyor. E,
Çiftçi her şekilde mağdur. Her şekilde gübrede de, e, mazotta da, ondan sonra şeyde de, buğdayda da. Geçen sene altı bin iki yüze, altı bin üç yüze arpa sattım. E, bu sene ihtiyacım vardı. Ofise götürdüm, beş bin üç yüz liraya verdim. Borcumu ödemek için. Hani ne mazot doldurabilir hale geldik, ilaç da pahalı, her şey pahalı durumda.
Hükümet buğdayın fiyatını dokuz bin iki yüz elli lira olarak açıkladı. Ancak bu buğdayın birinci sınıf makarnalık buğday fiyatı olduğunu halkımıza bildirmek isteriz. Bu yörede o cins buğday yetiştirmek mümkün değil. Bizim buğdayımızın edeceği en fazla sekiz lira. Ancak bugünkü girdi maliyetleriyle akaryakıta gelen zamları da göz önüne alırsak buğdayın kilo başına maliyeti zaten yedi lirayı buldu. Bu yetmezmiş gibi buğdayı satmakta zorlanıyoruz. Çünkü Toprak Mahsulleri Ofisi'nden başka satacak yerimiz yok. Lisanslı depoların hepsi Rusya ve Ukrayna'dan gelen buğdayla doldurulmuş durumda. Toprak Mahsulleri Ofisi alım yapacağını açıkladı ancak randevu bulmak mümkün değil. Aylar sonraya randevu bulunacak. Biz lisanslı depoya veremiyoruz, Toprak Mahsulleri Ofisi'ne veremiyoruz. Buğdayı muhafaza edecek kendi yerlerimiz yok. Buğdayı açık araziye döküp bekliyoruz.